Arkadaşlar merhaba, Bir Fırsat Bir İndirim kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda on dört Nisan Salı günü BİM mağazalarına gelecek olan aktüel ürünleri inceleyeceğiz. İlk ürünümüzle hemen başlayalım. Simbat'tan Antep fıstığı dört yüz gram kırk dört doksan fiyatı. Yine Simbat'tan kavrulmuş fındık beş yüz gram yirmi dokuz doksan. Tadımdan çiğ karışık kuru yemiş dokuz doksan beş fiyatı. Simbat'tan yine Antep karası yedi lira doksan beş kuruş. Mısır cipsi var sırada, ballı hardallı dört lira doksan beş kuruş. Cheetos'tan mısır çerezi bıyık ketçaplı bir lira fiyatı. Sıradaki ürün Coco Shots bir lira fiyatı. Peyman markasından Nuts isli barbekü beş lira yetmiş beş kuruş. Coca-Cola dörtlü iki yüz milim cam şişede altı lira doksan beş kuruş. yedi gün portakal altı çarpı iki yüz milim sekiz lira doksan beş kuruş. Coca-Cola Lime ve Cappy şekersiz limonata birer litrelik altı lira doksan beş kuruş. Sırma maden suyu var sırada altı çarpı iki yüz elli milim dört lira doksan beş kuruş. Beyoğlu Nostalji serisi gazoz altı çarpı iki yüz milim altı lira doksan beş kuruş. Husti böğürtlen aromalı soğuk çay bir buçuk litre üç lira doksan beş kuruş. Dost markasının light sütü var iki lira doksan beş kuruş fiyatı. Meysu markasının yüzde yüz nar suyu cam şişede bir litre beş lira doksan beş kuruş. Şeftali aromalı vitaminli mineralli içecek iki yüz elli milim üç lira doksan beş kuruş. Hotline multivitaminli içecek iki yüz elli milim bir lira doksan beş kuruş. İçim markasının Fan çikolatalı çilekli muzlu serisi var iki yüz milim bir lira yetmiş beş kuruş. Bir sonraki ürün Activa Shot bir lira seksen beş kuruş. Doktor Oetker Milkshake üçlü paket çikolatalı muzlu çilekli iki lira doksan beş kuruş. V I P markasının kahve artı bardağı beş adet ikisi bir arada var içinde on beş adet üçü bir arada dokuz lira doksan beş kuruş. Filtre kahve artı kahve demleme seti dokuz lira doksan beş kuruş.
Takviye edici gıda otuz kapsül on dokuz lira doksan kuruş. Sırada Golden Rose markasının maskarası var, on üç lira doksan kuruş. Golden Rose göz farı on beş lira doksan kuruş. Golden Rose likit mat ruj on beş lira doksan kuruş. Golden Rose'dan yine oje var, dört lira doksan beş kuruş fiyatı. Golden Rose ruj on üç lira doksan kuruş. Orkid Hijyenik Ped gece on sekizli dokuz lira doksan beş kuruş. Bir sonraki ürün yine Orkid'den hijyenik ped normal yirmi sekizli dokuz lira doksan beş kuruş. Yine Orkid'den hijyenik ped günlük yirmili beş lira kırk beş kuruş. Duru markasının duş jeli okyanus esintisi on sekiz lira doksan beş kuruş, ikili paket iki çarpı dört yüz elli milim. Yine Duru markasının duş jeli çiçek kokulu ikili paket yine iki çarpı dört yüz elli milim on sekiz lira doksan beş kuruş. Eyüp Sabri Tuncer sıvı sabun beş yüz milim sekiz buçuk lira fiyatı. Yine Eyüp Sabri Tuncer'den parfümlü kolonya yüz elli milim altı lira doksan beş kuruş. Uni Baby bebek şampuanı dokuz yüz milim on beş doksan fiyatı. Hydralist Smart Detox Kremi elli milim yirmi dört lira doksan kuruş. Dermokil markasının kirli kremi yedi lira doksan beş kuruş. Colgate'den üçlü ekonomik paket diş fırçası sekiz lira doksan beş kuruş. Deodorant var sırada yüz elli milim sekiz lira doksan beş kuruş. Sıradaki ürün şampuan aktif karbon üç yüz milim on dokuz lira doksan kuruş. Deodorant aktif karbon yüz elli milim altı lira doksan beş kuruş. Duş jeli aktif karbon iki yüz elli milim beş lira doksan beş kuruş. Yine aktif karbon tıraş jeli yedi lira doksan beş kuruş fiyatı. Aktif karbon tıraş köpüğü dört lira doksan beş kuruş. Bir sonraki ürün karadut özlü çocuk diş macunu artı diş fırçası on bir lira doksan kuruş.
Hologram makyaj çantası büyük boy on üç lira doksan kuruş. Yine hologram makyaj çantası küçük boyu bu da dokuz lira doksan beş kuruş fiyatı. Palmolive'den güzellik sabunu dört lira doksan beş kuruş. Sıradaki ürün Mehmet Aydın Katı Sabun sekiz lira doksan beş kuruş. Solo'dan doksanlı ıslak mendil var beş lira doksan beş kuruş fiyatı. Nivea makyaj temizleme suyu on dört lira doksan kuruş. Yine Nivea'dan makyaj temizleme mendili yirmili on dört lira doksan kuruş. Burcu markasının etli kuru fasulye, etli nohut, bulgur pilavı üstü tavuk döneri iki yüz gram hepsi altı lira doksan beş kuruş. Burcu markasından yine zeytinyağlı yaprak sarma, bamya, enginar, karışık sebze kızartması, bunların da her biri iki yüz gram dört lira doksan beş kuruş. Yayla markasının Meksika soslu fasulye pilakisi, soslu makarna çeşitleri dört lira doksan beş kuruş. Yine Burcu markasından yayla çorbası, ezogelin çorbası, nohutlu bulgur pilavı üç lira doksan beş kuruş. Burcu'dan yine zeytinyağlı semizotu, taze fasulye, türlü, ıspanak dört doksan beş fiyatı. Yayla markasının siyezli ezogelini, kinoalı mercimek çorbası üç lira doksan beş kuruş. Dardanel ton balığı altı lira doksan beş kuruş. Pınar markasının hindi filetosu yedi lira doksan beş kuruş. Tayda markasının tavuk filetosu üç lira doksan beş kuruş. Derya markasının ton balığı var sırada iki çarpı yüz altmış gram dokuz lira doksan beş kuruş. Acılı ezme var sırada iki yüz elli gram üç lira yirmi beş kuruş fiyatı. Bir sonraki ürün Rus salatası iki yüz elli gram iki buçuk lira fiyatı. Yurdum markasının barbunya plakisi dört yüz gram üç lira yetmiş beş kuruş. Çiğ köfte dürüm var sırada yüz seksen gram iki lira yirmi beş kuruş. Yine Tayda markasının kaşar salamlı peynirli sandviçi iki lira doksan beş kuruş. Arkadaşlar bugünkü aktüel ürünlerin de sonuna geldik. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın.